Yine bir yolculuk gözüküyor havada. Sevimli dostlarımız Prenses ve Karapita dikkatle çantayı kontrol ediyor. Her bir ayrıntıyı itina ile gözden geçiriyorlar. Orta Anadolu'nun heybetli Efes'i Hasan Dağı'na gidecek olan ekip Çorlu'da buluşuyor ve İstanbul'dan Coşkun'u da aldıktan sonra yolculuk başlıyor.
Ben başlayabilirim istersen. Eğer işlerini çözeceksen.
Önümüzde 850 kilometrelik macera dolu bir gece yolculuğu var. Yol boyunca müzik hep açık. Gençlere Anılar 9 kasetinin bizim dönemdeki efsanesini anlatıyorum. Karnımızı doyuralım. Bundan sonraki menüde sadece dağın zorlu yiyecekleri var. Karbeyaz Otel'in lobisindeyiz. Bu dağın tırmanışı bu noktadan başlıyor. Otel bu akşam boş. Fakat yarın için tüm odaların dolu olduğu söyleniyor. Yalnızca 3 saatlik bir uyku. Son hazırlıkları tamamlıyor ve kısa bir kahvaltının ardından yürüyüşe başlıyoruz. Gecenin bir yarısı ışıklarımız da karanlığı delip geçerken ay ışığı da yerde parlayan kar tanelerine dokunuyor.
Çekseydim.
Yükseldikçe parıltılar çoğalıyor. Sanki minik yıldızlar adımlarımıza eşlik ediyor.
Çok sıcak durum lan.
Evet. İlk ateş.
Gün doğumu. Büyülü bir manzara açılıyor önümüzde. Her şey dingin, her şey kutsal bir sessizliğe bürünmüş. Gökyüzünde turkuaz ve pembe bulutlar dans ediyor. Ufukta Erciyes sisler içinde bir efsane gibi yükseliyor. Sis bulutları zamanı gizleyen bir örtü gibi ovayı yavaşça yutuyor. Adım adım yükselirken kar derinleşmeye başlıyor. Yeni yağan ve donmamış kar batak ve toz şeklinde.
Bugün rotada bizden başka ekip yok. Tüm izleri biz açmak zorunda kalıyoruz. Bu da az sayıdaki ekibi oldukça zorluyor ve çok zaman kaybına yol açıyor. Berrak bir havada sanki bir film sahnesindeymişiz gibi ilerliyoruz. Her nefes alışımızda temiz havayı ciğerlerimize çekiyor, dağın o kendine ait huzurunu içimize sindiriyoruz. Zaman zaman durup geriye, vadilere ve sislerin arasında kaybolan ovaya bakıyoruz.
Kısa bir mola. Arkada Hasan Dağı'nın zirvesi.
Manzara bizi her defasında büyülüyor.
Ova sisler altında. Karşıda Erciyes gözüküyor.
Hissedilen hava sıcaklığı hava raporlarına göre -17 derece. Soğuk bedenimizin çıplak bir noktasına dokunduğu anda kendini hissettiriyor.
Batak karda ilerliyoruz. Aşağı yukarı 50-60 santim batıyor.
Bazı yerler buz tutmuş, bazı yerler batıyor.
Hasan Dağı'nın bu yüzünde farklı birkaç rota var. Biz bunlardan klasik olan rotayı kullanıyoruz.
Zirveye az kaldı. Evet. Bata çıka ilerliyoruz. Çok sıkıntılı bir nokta. Henüz taze kar yağmış ve sertleşmemiş.
Üstteki kar taneleri rüzgarın süpürdüğü kum tanecikleri gibi yuvarlanıyor.
İnecektik acele. Bak 10 numara. 10 numara 5. Kesme yaparız. Dipten çıkmayız. Biz. Böyle çok rüzgar var bak. Şey. Ama böyle kar tabii. Hakan abi.
Evet. Yavaş yavaş zirveye doğru devam ediyoruz.
Güneş yükseldikçe ısı değişiminden dolayı rüzgar şiddetini arttırıyor. Bulutsuz açık hava birden kayboluyor ve bulutlar her yanı sarıyor.
Karşıda dağlar gözüktü.
Toz ve batak karda iz açma bizi çok oyaladı. Hava da birden bozunca zirveye çok az kalmasına rağmen geri dönüş kararı alıyoruz. Devam edersek geri dönüş zamanını riske ederiz.
Hava kapatmaya başladı. Zirvenin altındayız, hemen altındayız. Toz ve batak kaybettirdi bize, çok zaman kaybettirdi. Şimdi hemen zirvenin altındayız.
Evet. Hadi abi. Hadi.
Dağcılığın en temel ilkelerinden olan bir dağcı nereden geri dönüleceğini bilen kişidir diyerek zor da olsa bunu hayata geçiriyoruz. Bu zor kararı vermek sadece yaşayanın anlayabileceği bir gerçek.
İnerken yukarısı gittikçe karışıyor. Bulutlar ve rüzgar ortalığı karmakarışık ediyor. 14 saat süren faaliyet sonrası başladığımız yere dönüyor ve ardından bir şeyler yemek için Aksaray'a gidiyoruz. Keşan'a dönüş zamanı ve yıllardır aşina olduğumuz otobüs yolculukları. Yeni maceralarda görüşmek dileğiyle.